Merhaba, bugün Damsa köyüne, yani Taşkınpaşa'nın köyüne gideceğiz. Orada ekmek pişireceğiz. Ee, ekmek pişirirken de arada bir koyunlara falan gideceğiz. İnşallah güzel bir video olacağını düşünüyorum.
Kenarındaki koltuklarda
Evet arkadaşlar, şimdi girmek üzereyim köye.
Sosyal mesafeye uyulmasını kolaylaştırmak amacıyla duraklarda ve araçların içerisinde gerekli işaretlemeler yapılacak. Bütün toplu taşıma araçlarında ve duraklarda sıvı el dezenfektanı bulundurulması da zorunlu hale getirildi.
Bu yollar bozulmuş.
Valilik kararlarında maske zorunluluğu da yer aldı. Belirtilen önlemleri
Bir yandan da yolda giderken haber dinliyorum. Gündemde haberim olsun.
Uygulama, kara, deniz ve raylı sistemlerde faaliyet gösteren bütün toplu taşıma araçlarını kapsıyor. Sayın dinleyiciler, Ankara'da toplu taşımanın ardından içerisinde birden fazla
Evet, şuraya bir yere bırakalım arabamızı. Evet. Ahmetciğim. Ay. Mustafa abi, sizin burada hep fırınlar böyle mi yapıyorlar?
Buralar yapıyor.
He.
Böyle taş içinde yapıyor, taşından tutuyor.
Şimdi fırın için mi silinecek?
Şimdi ekmeğe ara verdik. Ahıra gideceğiz. Kuzulara yiyecek falan vereceğiz. Ahmetciğim sinirli.
Seeing eyes of mine, what do you feel beside?
Taşkınpaşa köyünün meydanı.
I don't know where we're gonna fly like you did sometime. Seeing eyes mine.
Şimdi koyunlara ne vereceğiz hacı?
Love, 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 I wanna be strong, strong.
Ha?
We're doing wrong, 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 but I'll try to fix it.
Ya yonca mı, yem mi, kesif yem mi, ne vereceğiz işte?
Love, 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 I wanna be strong, strong.
Nasıl bakacağız.
We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it.
Zaten bugün GoPro'm da geliyor. Bundan sonra çekimleri onunla yapacağım.
Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me.
Gel, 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 gel.
In this desert, I can look at you with love.
Gel, gel, gel. Gel, gel, gel.
Seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow, grow the hanging gardens of Babylon. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but we'll change it, change it.
Kuru fasulye zaman nereden alıyorsun Ahmet ya?
I would like to tell you mine and my street.
Kimden?
I would like to go with you into the stream.
Sen ne zaman geleceğini biliyor ya, ona hemen bağırıyorlar abi.
Your love makes me feel alive. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, love, love. I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to change it. I wanna be, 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 I wanna be loved by you. Loved by you.
Al bunu da.
Loved by you.
Oo, yeni doğanlar. Maşallah. Bura kuzularla koyunların durduğu yer. Burası da besle, besideki kuzuların durduğu yer. Şu an besideki kuzulara toklu besi yemi veriyoruz. Neyi var onun? Buna ne olmuş ki? Sakin ol. <laughs> Yara mı var?
<laughs> Sahibini seven koyunlar. Tırnağının arasından da geçiyor. Bırak bakalım. Heh, heh, heh. Şunu da dağıt da onlar biraz yiyeyim. Bir yandan burada koyunlarla uğraşırken insanlar da burada şeylerini sürüyorlar, bahçelerini falan sürüyorlar. yetmiş sekiz model taş gibi motor. Evladiyelik. Burada da ineklerin durduğu yer var. Allah. Gel, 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 gel. Ahmet, aferin Ahmet, aferin. Bana tuttur, tamam mı? Mutlu mu olacaksın? Mutlu mu olacaksın beni ısırınca? Sal, aferin. Yürüyen canavar. D otuzumuz burada yatıyor. Yem karma makinemiz. Gökçanlar.
Şimdi ineklerimizin olduğu yere geleceğiz. Görüyorsunuz rahat. Keyfi yerinde hayvanların. Gayet hayvan refahı düşünülmüş bir ahır zaten. <laughs> Biraz derme çatma. Buzağlarımız. Görüyorsunuz. Bir tane burada var. on beş günlük. Biz biraz e, hayvanlarımızı çoğaltamayanlardanız. Hep hayvanlarımız erkek doğuruyor. Son bir yonca dağıtıp gideceğiz. Heh, heh. Ahmet şimdi <clears throat> e, besledeki kuzulara ne verdik hacı?
Daha toplu besi yemi yonca.
Öğlenleyin toplu besi yemi, bir de yonca.
Yemi mi yese daha iyi yoksa tam tersi mi?
Ee, aslında böyle daha doğrusu ya. Önce yemi yiyip ondan sonra yoncayı yemesi daha mantıklı. Ya bu şey için, e, öğün içinde değişir ama. Mesela sabahleyin onu yapamazsın. O zaman mesela hayvanlar hep ishal olur. Problem çıkar.
Sabahta zaten mısır sıracını veriyor.
Aynen.
Üstüne bir teneke arpa ezmesi. Onun üstüne de bir teneke gene aynı tane yem.
He. En iyi. O çuvaldaki süt yemin o kalmış, onu getirdim.
Çok değil mi o?
Çok zaten de ben şey yaptım yani.
Hepsini doldurdum. Çuvalın içinde kalmasın diye.
Ne işin var senin orada? Yürü lan.
Benim doldurduklarım hangisi? Şunlar değil miydi ya? Şu ikisi.
Şu ikisi.
Hmm. Bunun bak göğüsleri çok büyük. O yüzden elle sahip biberonla emziriyoruz. Hı. Şimdi doğuran koyunları sadece yonca, bir de süt yemi, koyun süt yemi. Zaten biz yemlerimize C P yemi kullanıyoruz. Kuzular durmuyor. <laughs> Tamam mı hacı? Burada mesai bitti. Öğle mesaisi burada bitti. <laughs> Doğuran koyunlar ve kuzuları gündüzleyin sürü gittiğinde yayılıma dışarıya çıkıyorlar. Onlar geleceği zaman içeriye giriyorlar. Akşam da yem verirken e, yaylımdaki koyunlar burada yemleniyor. Bunlar içeriye gidiyor. Akşam tekrar devam ediyor. Ee, nasıl kızarmışlar maşallah. Ahmet bir tanesini göstersene. Ortası delikli ekmek. Neresi oluyor kapaklık dediğiniz? <laughs> Maşallah. Oğlum bir fırın aldın lan rahat rahat. <laughs> Yo yani sırtını alabildin yani. Helal olsun. Benden bir isteğin arzun var mı kanka? Ben gidiyorum. Var mı bir isteğin, tekrar bak soruyorum. Gidiyoruz. Selam söyle. Tamam.
Ya tamam, teşekkür ederim. Kendine iyi bak. Akşam bakalım, gelmeye çalışırım. Gelirim inşallah. <laughs> Çok çok güzel bakıyorsun. <laughs> Tamam hadi bakalım. Ben gidiyorum. Ya of. Ahmet. Saçmalama.
Sana çekme dedim ya.
<laughs> Kapat hadi. Arkadaşlar işimizi bitirdik. Ekmeğimizi pişirdik. Şimdi eve doğru gidiyorum. Damsa köyünde işimiz bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. İyi ya da kötü her yorumu kabul edebiliriz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.